Kardeşler, bugün içinde bulunmuş olduğumuz dünya Yahudilerin azgınlıklarına şahitlik etmektedir. Malumunuz iki senedir Gazze'de mazlumlara yapılan zulümden hepimiz haberdarız. Çocukları öldürüyorlar, insanları açlığa terk ediyorlar. Ve bu zulüm sadece Gazze ile sınırlı olan bir zulüm de değildir. Yıllardır ismi Müslüman ismi olan, kendisini İslam'a nispet ettiğinden dolayı yıllardır Doğu Türkistan'da, Myanmar'da ve bizim bilmediğimiz medyaya yansımayan onlarca belki yüzlerce zulme uğrayan topluluklar ve insanlar vardır. Gazze biraz gündem olduğundan dolayı bugün biraz Gazze'yi konuşuyoruz. Ama yıllardır zaten insanlara yapılan zulüm devam ediyor. Çok geçmedi. Bundan bir iki, iki gün önce Sudan'da biliyorsunuz zaten yıllardır orada devam eden bir karışıklık var. İki günde sadece resmi rakamlara göre iki binden fazla insanı katlettiler. Şüphesiz ki bu sayı daha fazladır. Kız çocuklarına tecavüz ediyorlar. Kadınlara tecavüz ediyorlar. Adamları kollarından bağlayıp ağaca asıp öylece kendi hallerine terk edip ölmelerini bekliyorlar. Diri diri insanları toprağa gömüp diri diri onları öldürüyorlar. Adamın bir tanesi adamın sakalını tutmuş, sakalından çeke çeke adamları, insanları öldürüyorlar. Şimdi birileri de münafık olan ülkelerin başlarındaki insanlar da, iki yüzlü olan insanlar da bir araya toplanıyorlar. Adına NATO zirvesi diyorlar. Adına Birleşik Milletler, işte devletlerin büyük toplantısı diyorlar. Bir araya geliyorlar. Yüzlerce ülke Amerika'ya yalvarıp Amerika'nın kendisine izin vermiş olduğu İsrail'e bir avuç Allah'ın maymunlar ve domuzlar dediği, Allah'ın alçalttığı, rezil ettiği kavmi yüceltmeye başlıyorlar. Ateşkes olması için, erzakların şehre girmesi için onlardan medet umup onlara yalvarıp yakarıyorlar. Yüzlerce insan. Şimdi bu ülkeleri biliyorsunuz. Savaş olmadığında bizim şöyle uçaklarımız var. Bizim teknolojimiz şu seviyeye geldi. Bizim askerimiz şu seviyeye geldi. Ama söz konusu mazlumlar olduğunda, söz konusu insanların bakıp insanların bakıp dönmediği, görmek istemediği ülkeler olunca hiç kimse bu teknolojilerden bahsetmiyorlar. Amerika'nın yanında diz çöküp ona yalvarıp yakarmaya başlıyorlar.